Şimdi oturduğum yerden balkonda videoları paylaşıyorum. Kafamı bir çevirdim, bir tane bir dolapçı gördüm ama. Ha bakın bakın şurada, bakın bakın şu. Gel gel. Bakın zehir gibi aç bu da. Şuraya bakar mısın? Ya oturuyordum ha, videoları paylaşıyorum. Çeksin diye. Gel gel. Bakın. Gel. Gel gel gel. Bu çok aça benziyor. Gel. Acayip bir rengi var bunun ya, böyle şey gibi, nohudu gibi sanki. Gel. Sanki bunu elle alacağım ben burada. Durun bakayım. Girsin şöyle iyice. Kepçe vurmaya gerek yok buna. Ama vuralım mı ya? Dur bakayım. Kafayı bir gömsün. Dur şuna şöyle yem atayım. Gel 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 gel. Hop aldık beyler. Evet. Bakın dolapçıya bakın. Ya arkadaş. <laughs> Ya bugün cuma bakın. Daha videoyu yeni paylaşıyorum ha. Göreceksiniz daha dönüyor şey. Sen söyle. Buradan Wi-Fi aşağıda çekmiyor diye dağıtıcı almıştım. Video çeksin diye böyle camın oradaydım. Dedim şöyle bir baktım, bunu gördüm elimde. Allah'ım yarabbim, şuraya bakın. Ah, daha kaçak da burada. Diğeri de bakın orada. Şuraya bakın. Alın iki oldu. Daha şunun yeni videosu dönüyor şu anda. Hadi bize hayırlı olsun. Hadi bakayım. İki oldu cuma kaçağı.